Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugünkü eğitim videomuzda e, bir firmaya ait Ticaret Sicil Gazetesi e, online döküm nasıl alınır bunu göstereceğim sizlere. Bunun için arkadaşlar arama motorumuza ticaret sicil yazıyoruz. Karşımıza arkadaşlar Türkiye Ticaret Sicil Gazetesi resmi web sitesi geliyor. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan ilan görüntüleme diyoruz. Biz de kullanıcı girişi isteyecek arkadaşlar. Giriş yap diyoruz. Buradan E-Devlet ile giriş yapıyorum. Üye olanlar üye girişiyle giriş yapabilirler. Arkadaşlar burada giriş yaptıktan sonra ilan görüntülemeye geliyoruz. Buradan e, Ticaret Müdürlüğü'nü seçiyoruz. Sicil Müdürlüğü'nü. Ben şu an Çorumlu olduğum için Çorum diyorum arkadaşlar. E, şu an her, elimde herhangi bir ticaret, e, ticaret sicil numarası yok. Direkt rastgele ünvandan arayacağım arkadaşlar. Uğur Makine'ye ait e, ne kadar bir değişiklik varsa arkadaşlar tüm dökümleri e, buradadır. Bunun ekran görüntüsünü ya da P D F almak için arkadaşlar gazeteye tıklıyorum. Bu şekilde bana arkadaşlar gördüğünüz gibi gazete dökümünü veriyor. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Ticaret sicili yazıyoruz e, arama motorumuza. Ticaret sicili yazdıktan sonra arkadaşlar Ticaret Sicil Gazetesi resmi web sitesine giriyoruz. Buradan e, giriş de yap diyebiliriz arkadaşlar direkt. E-Devlet ile giriş yapıyorum.
Ticaret Sicil e, Gazetesi ana sayfası adı altında arkadaşlar ilan görüntülemeye tıklıyorum. E, buradan sicil müdürlüğümü seçiyorum. E, ticaret sicil numarası olmadığı için arkadaşlar elimde ünvan yazıyorum. E, buradan mahkeme ve icra iflas dairesi ilanlarını da arayabiliriz arkadaşlar. Ya da herhangi bir değişiklik yapıldıysa hangi tarihte bilginiz varsa e, tarih olarak da sorgulama yapabiliriz. Ben bir genel sorgulama yapıyorum arkadaşlar. Aradığım firmaya ait yapılan tüm değişiklikler arkadaşlar e, burada görebiliyorum. P D F'ini alıyorum arkadaşlar. Sorguladığım firma karşıma geliyor. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.